Sınırsız adlı özel haber dosyalarıyla bundan sonra karşınızda olacağız. Neden sınırsız? Çünkü bu program coğrafi şartları ne de konuları bakımından hiçbir sınır tanımayacak. Biz farklı olmak için değil, farkındalık yaratmak için bu dosyaları hazırlayacağız. Bu programda sizlere bir tek şey için söz verebiliriz. İlklerin olmadığı hiçbir dosya ekranlarda yer almayacak. Sınırsız'ın ilk bölümlerini Güneydoğu Anadolu'da Genelkurmay Başkanlığı'nın izniyle çektik ve adını Adlı Kahramanlar koyduk. Yaşanmayanlara değer vermeyen toplumlar asla kaybettiklerinin kıymetini anlayamazlar. İşte biz ülkesine hizmet eden, gönülden bağlı bu kahramanların adlarını sizler için sorduk. İşte kahramanlar ve yaşam hikayeleri. İlk bölümümüzü herkesin duyduğu ama bilmediği Bordo Bereliler, yani özel kuvvetler için ayırdık. Onları çoğu zaman yüzleri kamuflajlı, ip gibi dizilmiş, çakı gibi askerler olarak izledik. Sosyal medya dahil olmak üzere haklarında yazanların çoğu birer şehir efsanesine dönüştü. Onları terör örgütünün mağaraya yazdığı yazıyla anar olduk. Haklarında basında çıkan haberler olmak üzere bilinmeyen her şeyi sizler için sorduk. Bu program ezber bozacaktır. Zor hemen, imkansız biraz zaman alır fikriyle çalışan akıncıların çocukları Bordo Bereliler, yani özel kuvvetler.
Tarih boyunca Türk ordusu kendisinden daha güçlü birliklere karşı her zaman büyük mücadeleler vermiş ve bugünkü anlamda özel harekat tekniklerini uygulayan kuvvetleri kullanmıştır. Osmanlı döneminde ordunun en önünde yer alarak düşman hatları gerilerinde bir fırtına gibi esen akıncılar bir anlamda ilk özel kuvvetleri oluşturmuşlardır. bin dokuz yüz elli iki yılında zamanın Yüksek Savunma Kurulu'nun kararıyla Milli Avcı Birlikleri Şubesi olarak kurulmuş ve kurulduğu günden itibaren gelişimini modern çağın gereklerine uygun olarak sürdürerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin reorganizasyonu kapsamında doksan iki yılında Özel Kuvvetler Komutanlığı adını almıştır. Bordo Bereliler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değişik sınıf ve rütbelerindeki subay, astsubay ve uzmanlarından oluşan iç ve dış tehditlerin bertaraf edilmesine karşı her türlü arazi ve iklim şartlarında görev yapabilecek nitelikte üst düzey eğitime tabi tutularak yetiştirilmiş özel askerleridir. Bordo Bereliler olarak da bilinen Özel Kuvvetler Komutanlığı, üstün bedeni ve fikri yeteneğe sahip personelden oluşmaktadır.
Özel Kuvvetler personelinin eğitimlerinde Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın vazifelerini yerine getirmesini sağlamak maksadıyla fikri eğitim yanında yoğun ve yorucu eğitimlerle personelin fiziki ve ruhsal dayanıklılığı artırılmakta ve hareketlerin alışkanlık haline getirilmesi hedeflenmektedir. Bu nedenle her personel komando, paraşüt, hayatı idame, su üstü ve su altı ve lisan gibi üç buçuk yıl süren yurt içi ve yurt dışı kurslardan geçirilmektedir. Özel Kuvvetler personeli sıcak çatışma yanında asimetrik tehditlere karşı eğitimi, yabancı dil konusundaki yeterliliği, harekat bölgesinin kültürüne yakınlığı, yeni durumlara süratle adaptasyonu, politik ve ekonomik konulara yakınlığıyla gündemi yakinen takip etmesi özellikleriyle de iyi bir diplomat özelliklerine sahiptir.
Görevden dönen bir özel kuvvet ekibinin olduğunu öğrendik ve onları karşılamak için piste geldik. İlk defa bir özel kuvvet ekibi operasyondan dönerken e, onlarla röportaj yapma imkanını elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi özel kuvvet ekibi özel donanımlarıyla ve tesisatlarıyla geliyorlar. Özel kuvvet tim komutanı e, Hüseyin'im şu anda timini e, içeri doğru alıyor. Onlarla beraber yürüyoruz. Onlarla beraber hareket ediyoruz. Tim komutanı müsaade istedi. Tabii ki tekmilini alacak ve ondan sonra onlarla görüşme fırsatımız olacak.
Yüksek tutuş.
Evet, şu anda Üsteğmen'in görev dönüşü e, doldur boşaltlarını yapıyor. Çünkü emniyet silahlı kuvvetlerdeki en önemli faktör ve ihmal edilmemesi gereken bir faaliyet. Ee, özel kuvvet olsa dahi e, herkes aynı disiplinde e, bunlara dikkat ve riayet ediyor. E, aparatlarını ve diğer malzemeleri görüyorsunuz. E, özel kuvvette bir e, subay asubay oluşan bir tim olduğu için e, tabanca da kullanıyorlar. O yüzden de e, aynı şekilde tabancalarında da e, doldur boşalt işlemi yaptılar. E, ciddi bir yük. Bunu görmemek mümkün değil. Şırnak'ta onlara ayrılmış olan bir alan var ve orada yekki yaşam alanlarına e, girdik. Şahsi temizliklerini yapıyorlar. E, Mutlu, senden bir şey rica edeceğiz. Şu sırt çantasını bir üstüne alabileceğim mi?
Mutlu da askerliğini yaptığı için bunları herhalde biliyordur. <laughs> Evet. Nasıl Mutlu? İlk daha ilk yükü aldın. Mutlu musun?
Şimdi bir kamera kadar bir ağırlığı var.
Ya bir kameraya yükledin üstüne yani, öyle mi?
Alışkın olduğum için
İyi peki, hadi bakalım. Dur. Daha şimdi dur. Ee, bir de şey yapalım. Ee, sırt çantasını yardımcı ol, yardım edeyim mi? Tamam. Yani e, kaldırmak için bir ekstra bir performans gerektiriyor. Öyle söyleyeyim. Ee, bir şey soracağım. Ee, tabii e, dur iki dakika şöyle bekleteceğim seni Mutlu.
Askerlikte yani bir, hele bir de yani terörle mücadele sürecinde koca bir sırt çantasıyla ve bir tim halinde sürekli arazide hareket halinde olmak çok yüksek bir fiziksel kabiliyet ve kondisyon gerektirir.
Sırt çantasında ne kadarlık bir yük var şu anda?
E, aşağı yukarı yirmi beş ile otuz arasında değişen bir ağırlığı vardır.
Doğa ortamına girdiğinizde bir kere bir dolu çevresel stres var. Soğuk var, rüzgar var, ıslaklık var, yükseklik var, düşük oksijen var.
Ee, görevdeyken ne kadar yürüdünüz? Ortalama bir e, mesafe verebilir misiniz?
E, ortalama beş kilometre civarı.
E, ama bu anladığım kadarıyla kısa mıdır, uzun mudur sizin için?
Yani bu, bu yükle biraz zorlan, zorlanılabilecek bir mesafe.
Buradaki en önemli konu kondisyon, fiziksel kondisyon.
E, peki ben sana soruyorum. E, bununla e, Mutlucum beş kilometre bir dağ yürüyüşü yapma e, şansına sahipsin. Ne diyorsun?
şu an için mümkün değil gibi duruyor. Çünkü inanılmaz bir ağırlık var. Arkaya çeken bir ağırlık.
E, daha yalnız e, tabii tehlikeli olduğu için sana silah, teknik malzeme ve diğer şeyleri vermedik.
Yani bir de ona
Bir de onları kattığında nasıl hissediyorsun kendini?
inanılmaz bir ağırlık var. Yani şu an herhalde otursam bir daha kalkamam bu ağırlık.
Terör unsurlarıyla mücadele edebilmesi için buradaki birliklerin de bazılarının, o özel kuvvetlerin, seçme birliklerinde onlarla rekabet edecek kadar donanımlı olması lazım.
İçeri girdiler. E, sırt çantalarını e, bırakmışlar, malzemelerini bırakmışlar. Arkadaşlar adınız Özel Kuvvetler. Nereden geliyor? Özelliğiniz nedir?
Bizim arkadaşımın da söylediği üç yıla yakın bir kurs alıyoruz. Ve bu kursa, kurslara mütakip sürekli kendimizi güncelliyoruz. Gelişen teknolojiye, teknolojiyle beraber yeni gelişen taktiklere ayak uyduruyoruz. Ve sürekli bunların tekrarını yaparak mükemmeliyeti yakalamaya çalışıyoruz. Tabii bunların başında bu işe adanmışlıkla geliyor bizim özelliğimiz.
Hem de sizi tanıyalım.
Başçavuş Arif.
Kaç yıl?
on dört yıldır buradayım.
on dört yıldır da operasyonel her türlü görevde bulundun.
Evet. Evet. Bizim gördüğümüz abi kardeş usulü, bizim büyüklerimizin bize gösterdiği, uyguladığı durumlarda konumları göstererek biz de onlardan aldığımız tecrübeyi binaen diğer bizden sonra gelen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize öğretmeye çalışıyoruz. Burası bir sanat ocağı.
Arkadaşlar hem fazla maaş almıyorsunuz, hem buralarda geçiriyorsunuz, hem terörle mücadele ediyorsunuz, her türlü şeyi yapıyorsunuz. Niye özel kuvvetlerdesiniz arkadaşlar? Niye yani daha güzel, daha rahat e, işler varken buradasınız? Hani sırf silahlı kuvvet için söylemiyorum, dışarıdaki hayat için de söylüyorum. Niye tercihiniz neden arkadaşlar?
Başçavuş Ömer. Tabii bu kişiden kişiye göre değişir ama e, bireysel ya da kişisel kazanım sağlayan işler buradaki çoğu arkadaşın karakterine göre değil. E, daha çok e, maneviyatı yüksek olan insanlar.
Kıdemli Çavuş Osman.
Ee, şöyle söyleyeceğim. Ee, evliyseniz eşiniz size demiyor mu? Ee, ben senin yüzünü görmüyorum. Görmeden hayatım geçiyor diye hiç e, serzeniş oldu mu eşiniz?
Oluyor.
Oluyor.
Sürekli oluyor.
<laughs> Sürekli oluyor.
Evet.
Çocuklar kaç çocuk var mı?
Çocuk yok. Daha yeni evlendik.
Çocuk yok mu? Peki e, bu serzenişe nasıl bir cevap veriyorsun? Veremiyorsundur muhtemelen diye düşünüyorum.
Ya veremiyoruz çünkü artı bir de evlenmeden önce eşlerimize bu durumu izah ediyoruz.
<laughs>
Bizim görevlerimiz yoğundur. Ona göre evliliği kabul edip etmeyeceğini onun ilk önce onun rızasını alarak bu evleniyoruz.
Aslında evlisiniz ama bekarsınız. Biz buna e, eskiden de öyle derdik ama do, yanlış söylemeyeyim. Evli bekar derdik biz. Evli bekar mı oluyorsunuz siz?
İki evliyiz biz. Hem biz vatanımızla evliyiz hem eşimizle evliyiz biz.
Ha bak bak bu, bak bu güzel cevap oldu. Ee, ilk defa sizi Türkiye tanıyacak, öyle söyleyeyim. O yüzden hani e, işiniz çok zor. Ne kadar zamandır bölgedesin ve e, toplamına vurduğunda kaç yıl geçti? Mesela kaç yıllık astsubaysın ve kaç yılın burada geçti?
on bir yıllık astsubayım. on bir yıldır da özel kuvvetlerdeyim. Bunun iki yılı kurslarda geçti. iki üç yıla yakın. Geri kalan dönemi de tamamen bölgede geçti yani.
E, Libya'da e, yaklaşık yirmi beş bin e, vatandaşımız kurtarma operasyonuna kurtarıldı bu savaş ortasında. E, siz, e, Özel Kuvvetler görev aldı mı burada, onu sorayım. Bileniniz var mı?
Bu ekipte tabii bizim ekibin içerisinde Ercan Başçavuş'um. O,
E, Ercan Başçavuş'um anlatır mı bize acaba bir şeyler? Faaliyetleriniz terörle mücadele dışında insan kurtarma üzerine de herhalde. Değil mi? Yanlış mı söylüyorum? E, o operasyonda e, siz kurtarılan insanlara birebir içinde oldunuz mu? Onu soracağım size.
Olduk. E, elimizden gelen yardımda bulunduk. E, sorunsuz geri döndük.
Yaşandı mı duygusal anlar?
Yaşandı tabii ki. Herkes karşılıklı. Biz de duygusallaştık. Onlar da duygusallaştı.
Ben olsam hani sarılır öperdim. E, bilemiyorum onlar ne yaptılar ama.
E, şu kadarını söyleyeyim. E, gözleri konuştu. O yeterdi.
Sabah sporunda kaçta e, çıkıyorsunuz? Kaçta buluşalım?
e, sabah sekizde buluşalım.
Peki o zaman sekizde sporda e, buluşmak üzere diyorum. Evet, Özel Kuvvet Birliği e, görevden gelse de hiçbir şey fark etmiyor. Sporuna ve diğer şeylerini hiç ihmal etmiyorlar. Şu anda helikopter pistinde tabii diğer yerler biraz daha karlık olduğu için helikopter pistinin tam ortasında. Şu anda uçuş olmadığı için de orada sporlarına devam edecekler. Astsubaylar hep beraber sporlarını yapıyorlar.
Ee, şimdi genel bizim yine adetimiz olan spor sonunda e, bundan önceki şehitlerimize e, dua ederek bitiriyoruz sporlarımızı, sabah sporlarımızı.
Bu bir gelenek midir yani, yoksa size özgü bir şey mi?
Evet, evet. Hayır, bu bizim geleneğimiz, özel kuvvetler geleneğidir bu.
Peki.
Gelenekler üzerine yaşayan bir yapı. Yıllardan beri ne varsa o devam ediyor. Şu anda istirahate çekiliyorlar. Bir kardeş ancak bu kadar birbirine yakın olabilir. İmrenmemek, onların arasındaki iletişime imrenmemek mümkün değil. Bu, bunu, bir dakika, bunun bir şeyi var. <laughs> Bir dakika. Evet. Tim komutanını <laughs> aşağıya aldılar ve karladılar ama bunun bir sebebi var. Bunu paylaşmak istiyoruz biz de. Dün görevden döndükten sonra çok ilginç bir şey yaşandı. Ee, bize söyler misin herkese? Şu müjdeli haberi söyle.
Ee, dün bizim akademi sınav sonuçları açıklandı. Ee, o sınavın sonucunda da kazandığımız belli oldu.
Yani akademi dediniz, e, kurmanlık imtihanı. Yani bilinen ismiyle kurmanlık imtihanını kazandınız.
Kara, kara evet, evet. Kurmay Kara Harp Akademisi ismi.
Ve gece kazandınız.
Evet, gece sekiz civar, sekiz dokuz civarlarında açıklandı.
Şu anda da tim personeli gördüğüm kadarıyla <laughs> tim personeli şu anda gördüğüm kadarıyla seni e, sizi kutladılar galiba.
Yılların, yılların intikamını alıyorlar. <laughs> Evet, kutladılar.
<laughs> Kendi usulünüzle sizi kara gömdüler.
<laughs> Evet.
Peki.
Yalnız bunu da kaydet de bu görüntüleri vermeyeyim. Evde ondan sonra zaten üç ay kalıyoruz. <laughs> üç ayda da yemek yaparak geçinmeyelim bence.
Eşlerimizden ayrı kalmak, işte evlerimizden ayrı kalmak bizi etkiliyor. Onları daha çok etkiliyor. Onların omuzlarına daha çok sorumluluklar bindiriyor. Evlerinde hem anne hem babalık görevlerini yapmak zorunda kalıyorlar. Ve ayrıca gözleri haberlerde, işte gözleri televizyonların altyazılarında sürekli bizi bekliyorlar.
E, yabancı olmadığım için bilirim. E, o yüzden de hani bunu övünerek söylerim. Bizim uzman arkadaşlarımız, yani e, bu konudaki uzmanlarımız gerçekten iyidir. Hep şunu örnek vermişim. Ameliyat dışında her türlü şey yaparlar. Hayata tutacak bütün faaliyetleri bilirler. E, o yüzden de e, tim personeli e, ona çok güvenir diyebilirim. E, ne diyorsun? Bu konuda o söyleyemez de sana soracağım, sonra devam edeceğim.
Ben çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, arkadaşımızın yani daha önceki yaşadığımız olaylarda da yaptığı müdahalelerden yani ben sırtımı kesinlikle ona dayayabilirim yani.
Onları hayatta tutacağına söz verebiliyor musun?
Ya o konuda bir söz vermek biraz çok büyük bir söz olur. O konuda söz vermeyeyim ama e, Allah başımıza getirmesin. Geldiği zaman da ne olursa olsun onların yanına ulaşacağımı bilirler yani. Muhakkak. Yani son nefesimi verecek olsam da yanlarına ulaşmak için çabalarım yani.
Demin bir ritüel gördüm ben. Ee, hani şehitleriniz için çok güzel e, bir dua ettiniz spordan sonra. Ee, Evlilikle ilgili de kendi aranızda veya başka bir ritüeliniz var mı? Yani evlenen bir kişiyle ne yapıyorsunuz? Ona e, hep beraber mi gidiyorsunuz? Bütün onun yanında mı bulunuyorsunuz? Onunla ilgili bir faaliyetiniz var mı? Bir şeyiniz var mı? Bunu anlatabilecek olan bir arkadaşım var mı bana? Kim anlatacak? Evet, buraya, burada anlatsın. Hem kendinizi tanıt bize.
Üst Çavuş İbrahim. Ee, bizim özel kuvvetler olarak yeni evlenen eşlere vermiş olduğumuz hediyeler var.
Ee, eşine mi veriyorsunuz? Yani bayan veya hanımefendi.
Evet, bayana, özellikle bayana veriyoruz. Ee, bir bayrak ve bir Kur'an veriyoruz. Ee, bu bayrak e, vatanını, milletini son kanının son damlasına kadar koruması için, e, Kur'an-ı Kerim'de namusunu da sonuna kadar koruması için ve e, vatan ailesine bağlı olması için.
Aile bağlı.
Evet.
Şimdi eğer kahvaltımız da bittiyse arkadaşlar da e, şuraya geçip oturma şansınız var mı? Yani siz isterseniz hep beraber geçelim çünkü e, birçok soracağım soru var. O soruların cevaplarına böyle giderek gerektir hep beraber. E, çayımızı orada içerken yaparız diye düşünüyorum. Buyurun. Ay. Şunu söyleyebilir miyiz? Ee, özel kuvvetçi eşi aynı zamanda özel kuvvet gibi yaşayan bir e, eş e, pozisyonuna geliyor. Yani sizinle beraber aynı ayrılıkları ve yoklukları e, yaşıyorlar. Doğru mudur?
Aynen, e, biz de öyle düşünüyoruz. E, malumunuz biz e, aşağı yukarı bir üç yıllık kurstan geçiyoruz ama e, herhalde bizim eşlerimizin de en az üç yıllık bir kurs, bir eğitim alması lazım ki biz de aynı zorluklara katlanabilsin.
Şey vardı, bir arkadaşımın çok güzel bir lafı vardı. Bunu ben bütün seyircilerle de paylaşmak istiyorum. Muhtemelen arkadaşlar katılır mı, eşleri bilemiyorum ama şey derdi arkadaşımın eşi. Baharın gelmesini istemiyorum derdi. Çünkü bahar geldi mi siz göreve gidiyorsunuz. Siz göreve gittiğiniz zaman da ben e, tek başıma kalıyorum. Kışı sizi seviyorum, siz o zaman geri geliyorsunuz. E, bir insan baharı sevmemesi kadar kötü bir şey herhalde mümkün değildir. Bu kadar özveriyle bulunuyorsunuz, bu kadar çalışıyorsunuz ve sizin hakkınızda basında e, bir şeyler çıktığında, aleyhinize bir şeyler çıktığında, sizi farklı göstermeye çalışıldığında ne hissettiğinizi çok merak ediyorum.
Tabii ki bizler de haber izliyoruz, bizler de gazete okuyoruz. Hakkımızda neler dendiğini bizler de biliyoruz. Ama e, bunları, e, bunlar bizim canımızı sıkmıyor. Biz bunlara gülüp geçiyoruz. E, sadece işimizi yapıyoruz. E, takdir Yüce Türk milletinin, biz onların emrinde ve hizmetindeyiz.
Ee, ben özel kuvvetlerde on üç yılımı verdim. Ee, bu konuda cefasını çeken diğer arkadaşlarıma öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Biz bu birlik, bir bu ile gönlümüzü verdik. Biz sevdamızı verdik. Ben on iki yıllık evliyim. Bu sevdadan vazgeçecek olsaydım, iki buçuk yaşında bölgeden evime döndüğümde oğlumun eşime Anne, ben babamı tanıyamadım, onu amca sandım dediği zaman bırakırdım. Ben bu gönlümü, bu sevdamızı eğer uğrunda şehit olana kadar devam ettirmeyi yemin etmediysen, eğer şehitlerimizi verdiğimiz gün o gün bırakırdık. Gazilerimizi bıraktığımız zaman o zaman bırakırdık. Ben bu basında çıkan demeçlerin, yayınların bizleri hiçbir zaman yıldırma, yıldırmayacağına kesinlikle inanıyorum.
Asıl bizi üzecek olan e, milletimizin bu tür e, moral bozucu, bu tür bizi e, kötü etkileyecek olan sözlere ve iddialara inanmasıdır.
Bazı insanlar bizi e, böyle parasını alıyor, işini yapsın. Özellikle işte jöhler olsun, biz olalım.
Yani, e, profesyonellik, profesyonellik paradır diyorlar, öyle mi?
Birliklerine alınan uzman arkadaşlar olsun, işte yeni geliştirilen yeni sistemlerde maaşını alıyor gitsin diyorlar. Biz paralı maaşla çalışan, para karşılığı çalışan insanlar değiliz. Eğer böyle düşünen insanlar varsa gelsinler, bizim aldığımız paraya bu işi yapacaklar mı? Gelsinler bir baksınlar. Bizim profesyonelliğimiz aldığımız maaştan değil, yapmış olduğumuz gönül birliğinden, vatan sevdamızdan kaynaklanıyor.
Hayırlı görevler diliyorum. İnşallah e, sağ salim tekrar geri gelirsiniz.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz Mete Bey. Ee, siz bize beraber birkaç gün bizim acı anlarımızı, tatlı anlarımızı, her şeyimizi beraber yaşadınız. Arkadaşlarım da, kameraman arkadaşlar aynı şekilde hediye vermek istediler. Müsaade ederseniz onlar da hediyeler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki verebilirler. Tabii ki verebilirler. Biz teşekkür ederiz. Ee, tekrar akademinin hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ailenin içinde, vatan içinde, millet içinde hayırlı görevlere gidin.
Teşekkür, çok teşekkür.
Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler.